Diyor. Bir doktor var, bir tane bizi dövüyordu. E, ne yapacağız? E. Hadi e e e. Doktor sen misin? Benim bacaklarım ağrıyordu. Benim bir yeri beni tamir etsene. Hadi o. Anlamadım. Neyse. Hı. Hmm. Zaten kolaymış. Ama ben burada tırmanmam. Evet, doktor. Ne oldu? Sen hala gelsene benimle arkadaş ol. Kaçtıktan sonra parka gideriz falan. Neyse. Neyse. Sen ölmek istiyorsun. Bana söylediğin için teşekkür, thank you. Neyse. Hmm. Aa. Aa. Gidi gidi. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle hastaneden kaçış oynuyoruz. Çok değişik bir şey olacak. Karakterimi biraz değiştirdim. Yüzüme bakma, yüzüm kötü oldu ama neyse. Değer değer değer. Ne diyor? Hızlı gitmek için onu almak ister misin diyor. İstemem kardeşim. Biz zaten biz zaten yavaş yavaş ölüyoruz. Ne kadar sesler geliyor ya. Hala ses çıkarma. Sinir oldum. Bu neden ben de zorlanıyorum ki? Hmm, bu kolay parkur ya. Kolay ya bu. Ben, o zaman ben zorları geçebilirim, kolayları geçebilirim. Eh, ben. Tamam, bu zor gelecek o zaman. Ya kız çıkar Jackson mi, Jackson mi yoksa Jackson mi? Sonic. Ben Sonic gibi hızlı giderim. Ben sinir etme beni kardeşler. Tamam. Burada ne diyor? Doktor yok burada. Doktor. Doktordan kaçtık herhalde. Bıçak. Doktorda bıçak ne işe yarasın? Herhalde bu katil doktor. Aa! Bunu öğrenmemiştim. Tamam. Ben, ben hızlı koşma simülatör çok oynadım. Hızlı koşma simülatörlerde hızlı parkurlar yaptım. Bu yüzden bunlar bizim için kolay bir şey. Yok, ağzına mı geçeceğiz bunu? Aa, geldim geldim geldim. Aa! Ay ben neredeyim ya? Ağzın içinde ay. Ben neredeyim? Parkuru bitirdim mi? Oley, parkuru bitirdim. Parkuru bitirdim. Parkuru bitirdim.
Selamünaleyküm. Neyse. Ağzın içinde bir. Oha. Benim böyle ağzım yok. Adamın içinde boru var. Nasıl bir ağız bu? Sen dişlerini yıkamıyor musun? Dişlerini yıka kardeşim. Dur fırça arayalım. Fırça avı iş başında. Fırça avı iş başında. Fırça. Fırça. Neredesin fırça? Fırça. Neredesin fırça? Sabun bir de lazım. Çünkü adamın ağzında bir adamın ağzı o kadar kirli ki onu sabunla fırçalayacağım. Evet aynen aynen. Ya bu kardeşim ben yine... Aa, kemik boğazı. Kemik boğazından geçiyoruz. Kemik boğazı yeni Ata Ataköy'de. Ataköy'de olsun. Kemik boğazı Ataköy'de. Teşekkür ederim aa. Senin sayende yeni bir ülke ya da ya da bir il. Neyse ülke bana. Deniz boğazı, ağız boğazı. Neyse ya. Ih. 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 Heh. Yap. Adam adam çekilir misin? Burada burada biz burada kemiklerde biz fırça arıyoruz burada. Sen buradan neden gidiyorsun ki? Bazı insanlar hiç kurtarmıyor insanları ya. Biz şu an burada fırça avını yapıyoruz. Ah, lan! Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Aa, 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 hileciyim. Ah böyle hiçbir şey. Kafasız oldum. Geri geldi kafam. Ha bak o kılıcı bana versene. Onu onunla fırçalarım ben de. Nerede ağız boğazı? Hadi bismillah. Au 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 au. Çok zor. Aa, ağzım ağzım. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Lanet olsun. Ah ah. Ah ah. Geçtim geçtim geçtim. Geçtim. Geçtik mi? Yalova. Hmm, hmm. Bakın benim kafama. Kafam gitti. Ay ben neredeyim ya? Anacığım. Ne diyorsun burada? Ablu blu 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 blu. Tamam ablu blu blu yapacağız. La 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 la.
Ya bu oğlum bu ne? Şşt, kız bana yap, bana bak bana. Ben senin yüzünden olacağım. Biz pro gamer oyuncu şu an burada video çekmeye çalışıyoruz. Ama siz rahat vermiyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz de Adidas alabilirsiniz. Ben Adidas giyiyorum. Bak, bakın. Adidas, Adidas, Adidas kullanabilirsiniz. Arkadaşlar adım büyük, Pro, büyük M O elli altı on. Siz de bana istek gönderebilirsiniz. Siz de adlarınızı söyleyin. Bazılarını reddediyorum çünkü. Geçen gün Tune diye birisi göndermiş. Adını yazmamış. Ama ben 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 o bana beni takipçim atmış. Videolarımı sadece izliyorsunuz, böyle takipçilik mi oldu yani? Beni sinir etme. Yolculuğa giderim. Aha. Ağzın içinde demir bulduk, bir fırça bulamadık ya. Arkadaşlar durun, şuradan bir yiyecek almaya çalışacağım. Para. Hayır, Robux istiyorsun değil mi? Dur. Aldım. Vermedi. Dolandırıcı oyun. Anneme söyleyeceğim. Neyse. Ah, elim yapış yapış. Klavye oynamıyor. Böyle mi oldu? Oha. Oo, biz bu iş zor. Oha. Neden böyle gözüküyor? Ben ben normal şekilde daha kolay yapardım. Kemik. Hackleme bölgesine geldik arkadaşlar. Yeni parkur adı hackleme bölgesi. <sighs> Ben böyle bazım yok ya. Mikrop herhalde şu an. Mikroplar bu kadar ağzın içine nasıl girer ya? Mikroplara da mı acaba bizim ağzımız böyle geliyor? Ağzımız bizim büyük mü? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunu yer neden yaptım? Yeterli boş alan yok. Videomuz bu kadardı. Bunu kaldığımız yerden devam ederiz. Bay bay. Videoyu durmadım. Hepinize bay bay. İkinci bölümde aynı yerden devam edeceğim ben parkur yapa yapa. Burada aynı yerden devam ederim. Hepinize bay bay. Neyse ya. Şöyle güzel durdurayım ekranı.